Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlere telefona 2 Gmail hesabı ekleme işleminden bahsedeceğim. Önceki videolarımızı takip edenler bilir. Hesabın nasıl kaldırıldığından bahsetmiştik. Gmail hesabı ekleme de oldukça kolay arkadaşlar. Daha doğrusu bizim sayfamızı takip edenler bunların kolay yolunu buluyorlar. Yani telefonun ayarlarıyla girip uğraşmadan direkt olarak en kolay yolu bulabiliyorlar. Gmail'e giriyoruz arkadaşlar, mail gönderecekmiş gibi. Sağ üstte profilimize tıklıyoruz. Google hesabınızı yönetin. Bakın, başka bir hesap ekle. Üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan en üstte Google'u seçiyoruz. Devam ediyoruz ve Gmail hesabımızı ekliyoruz. Bu kadar kolay. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bakın zaten başka bir hesap ekle diye direkt çıkıyor. Yani Google'a işte Gmail giriş yazalım, Gmail'e girelim gibi şeylerle uğraşmanıza hiç gerek yok. Buradan kolayca yapabiliyorsunuz bu işlemi. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğene basmanız bizi mutlu edecektir. Herkese teşekkürler.